Güneş, ay, yıldız, toprak, su. Her şey onun. Her şey ona aittir. Doğum, nefes, yaşam, ölüm onundur. Başlangıçtan yok oluşa kadar. Neden burada olduğunu biliyor musun çocuk? Sen Tanrı'nın yeryüzüne gölge olarak kut ettiği soylu, asil ve yüce kandan geliyorsun.
Ne yaptın?
Sonunda uyandım be oğlum. Hem çalışmak istiyorum, ayı gibi uyuyorum.
Kalktık işte oğlum ya.
Unutma. Görüşme yapacak kadın çok sert biri. Sana tek tek sorular soracak.
Nasıl yani?
İşte böyle takılırsan kapı düşebilirsin. Her şeyi anlaman lazım. Anlamasan bile anlamış gibi yapman lazım.
Amma abarttın kardeşim ya. Alt tarafı bir kazı şirketi.
Böyle düşünüyorsan hiç gitme. Yatak orada.
Kadına sert diyorsun, senin kadından farkın yok.
Hadi hadi. Atıştıran çıkan bir önce. Sen gömleği ütüledin mi? Oho!
Gel.
Merhabalar. Ben iş başvurusu için gelmiştim.
Oturun. Kubilay Bey değil mi?
Evet benim.
Neden bizimle çalışmak istiyorsunuz? Eğer cevabınız başka bir yerde iş bulamadımsa biz sizi hiç tutmayalım.
Oktay'ın dediği kadar varmış.
Oktay'ın tanıdığı mısınız?
Evet, arkadaşım kendisi.
Ne zamandır?
Yani bir e, yaklaşık dokuz on senemiz var sanırım.
Hafızanız da pek iyi değil galiba.
Yani aslında...
Bakın, biz burada bu işi yıllardır yapıyoruz ve sizin gibi bir sürü insanla görüştüm.
Anladım.
Sizi neden işe alalım? Bunun için bir sebep gösterin.
E, arkeoloji mezunu olmam.
Ama bunun yeterli olmadığını biliyorsunuz. Bence biz sizi hiç tutmayalım. Siz de şansınızı başka yerde deneyin. Çıkabilirsiniz.
Peki. İyi günler. Pardon.
Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Sanmıyorum.
Pardon. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Bu çocuk kim Alev?
İş başvurusu için gelmiş. Oktay'ın tanıdığıydı ama reddettik başvurusunu.
Bu çocuğu burada görmek istiyorum ben Alev.
Ama efendim...
Alev.
Peki, yarın arar bir görüşme ayarlarım.
Olmadı değil mi? Bir boku da becer artık be kardeşim.
Ne yapayım oğlum? Kadın iki kelime ettirmedi zaten.